Merhaba arkadaşlar. Python'a notebook üzerinden nasıl ulaşacağımızı bildiğimize göre artık derslerimize başlayabiliriz. İlk veri tipimiz integer. Peki veri tipi ne? Nasıl saklanır? Bunları öğrenelim. Yeni bir notebook açıyorum. Başlığına ikinci ders diyebilirim. Şu artı ile eklediğim her kısma hücre adını veriyoruz arkadaşlar. Bunlar birer hücre. İngilizcesi ise cell. Bu menüden bunlarla ilgili bazı opsiyonlara bakabilirsiniz. Şimdi biz konumuza dönelim. İlk yapacağımız şey değişken nedir? Değişken içerisinde bazı değerler tutar. Örneğin matematikte şunu her zaman görmüşüzdür. Denklemlerde x eşittir beş deriz ve x olan her yere beş değeri koyulur aslında. Böyle işlem yapılır. Aynen odur. Değişkenin yaptığı işlem burada budur. X eşittir beş diyorum ve shift enter yapıyorum. Eğer shift enter yapmazsam olacakları bir görelim. Örneğin y eşittir de on diyorum. Enter'a basarsam alt satıra iner. Her ikisini aynı satırda da yapabilirdim. Yani x eşittir beşi de burada da yapabilirdim. Ve shift enter diyerek ikisini tanımlayabilirim. Artık üsttekine ihtiyacım kalmadı. Onu kaldırdım. Y değerini on, y değişkenine on değerini verdim. X değişkenine ise beş değerini verdim. Yani bundan sonra tıpkı denklemlerde olduğu gibi x yazdığım yerde beş çıktısını alacağım. Y yazdığım yerde ise on çıktısını alacağım arkadaşlar. Örneğin x artı y yazalım. O zaman da on beş. X artı y artı, bu boşluklar önemli değil. Koyduğum boşluklar sadece görünüm hoş olsun diye yapıyorum. Şöyle bir şey yazarsam da bunların hepsini toplayabilir. Yani değişken içerisinde bir takım değerler tutar. Bunların işte kayan noktalı sayılar dediğimiz, yani ondalıklı kesirli olarak gösterdiğimiz sayılar olabilir. Tam sayı olabilir ya da yazı karakterleri olabilir ya da ileride öğreneceğimiz ileri seviye veri tipleri de var. Onları da tutabilir. Değişkenler bu işe yararlar arkadaşlar. İçerisinde bir takım değer tutarlar. Peki tam sayı demek ne oluyor? Yani integer demek ne oluyor? Söylediğimiz gibi tam sayı değiş değerleri tutan değişkenlere integer veri tipi diyoruz. Yani şu anda x ve y integer veri tipidir. Yazı yazabilmek için kod yerine Markdown'u seçebiliriz. X şu an için tam sayıdır. Integer veri tipidir. Y de aynı şekilde. Y şu an integer veri tipidir. Peki bunları değiştirebilir miyim? Aynen öyle. Eğer x eşittir on nokta beş yaparsam artık tam sayı değildir. Y de öyle. Bunu da yirmi nokta beş yapayım ya da yirmi nokta üç yapayım örneğin. Bunları toplayalım.
Tabii ki noktalı kayan, kayan noktalı sayı cinsinden bir çıktı görüyoruz. otuz nokta sekiz. Şimdi bu söylediğim anlamamıza gerek yok. Kayan noktalı sayı ne? Bunları zaten göreceğiz. Ancak söylemek istediğim, şurada tam sayı değilken şurada tam sayı değerlikler, yani integer veri tipi. Yani veri tipleri değişken olduğundan bunlara da değişken adını veriyoruz. Hem değerlikleri değişiyor hem de değerleriyle birlikte tipleri de değişebilir. Şurada tam sayıyken, integerken burada farklı bir veri tipini aldılar. İşte integer veri tipi tam sayı değerlikleri tutan değişkenlere söyleniyor arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kayan noktalı sayı tabirini kullandığım, aslında ondalıklı kesirleri gösterdiğimiz float veri tipi olacak. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.